Gençler günaydın. Pakodemy'nin YouTube kanalına, canlı dershaneye hepiniz hoş geldiniz. Ee, bin dokuz yüz seksen sonrası Türk şiiri ile ilgili konuşacağız. Geçtiğimiz derste ne yaptık? İkinci yeni sonrası toplumculardan bahsetmiştik. Onların şiirlerini okumuştuk vesaire. Bugün de seksen sonrası Türk şiiri, daha sonra halk şiiri diyeceğiz. Ve sonra karma bir şekilde test çözeceğiz. Yani artık şiirde çok az bir yolumuz kaldı. Vakit kaybetmeyelim dilerseniz dersimize başlayalım. Şimdi seksen sonrasında arkadaşlar ee, şiirde bir takım değişimler yaşandı. Ne gibi değişimler bunlar? Şimdi ikinci yeni sonrası toplumcularda e, böyle bir ideoloji çerçevesinde e, yazılan şiirler görüyordunuz. Toplumcu gerçekçi şiirin genel mantığı, mantalitesi böyleydi zaten. Ama seksen sonrası şiirde özellikle dönemin siyasi koşulları nedeniyle de aslında seksen darbesi, o on iki Eylül süreci e, ve yargılanmalar E, beraberinde aslında bir korku iklimi de yarattı sanat dünyası, edebiyat dünyası adına. E, ve böylelikle sanatçılar e, eserlerini verirken belli bir ideolojik e, pencere açamadılar ya da böyle belli bir ideolojinin perspektifinden yazamadılar. Çünkü e, hemen söyleyenin, yani ideolojik, sloganik bir söylem içerisinde bulunan kişinin hemen çat diye hapishaneye atıldığı bir dönemdi. Zaten geçtiğimiz derste e, bahsetmiştim size. E, o dönem sanatçılarından, Nihat Behramlardan vesaire, işte vatandaşlıktan çıkartılma durumları, hapishane, daha birçok sanatçı için, o dönem toplumcu gerçekçiler için bahsetmiştim. E, büyük bir çoğunluğu e, hapis yaş-, e, hapis yatmış insanlardı. Hal böyle olunca e, seksen sonrası o on iki Eylül darbesinin getirdiği atmosferle beraber sanatçılar çok e, ideolojik belli bir e, siyasi, politik düşünce ve e, ifade edemediler. Bunun şeyinde, gölgesinde şiir yazamadılar, öyle söyleyelim. Ve seksen sonrasında yazılan şiir bazı edebiyat çevrelerinde kayıp dönem olarak görüldü. E, iki binli yıllara kadar süren sessizlik ve şiirdeki hareketsizlik birçok kesimi bu dönem edebiyatını yok saymaya itti. Ve bu dönemde çok farklı tarzda, işte imgeye dayalı, mitolojik unsurlar barındıran, kimisi geleneksel yazmaya devam etti. Ee, bazıları seksen sonrasında, bazıları küçük bir kısımda olsa yine toplumcu gerçekçiliği sürdürmeye devam etti. O yüzden çok çatallı bir, yani seksen sonrası şiir çok çatallı. Dediğim gibi kimisi geleneksel yazdı, kimisi mitolojik yazdı, kimisi bolca imgeye yer verip ikinci yeni anlayışını devam ettirdi. Kimisi e, garipçilik anlayışını devam ettirdi. Orhan Veli tarzını devam ettirdi. Dolayısıyla da çok çatallı bir dönemden bahsedeceğiz aslında şiir adına. Peki kimlerden bahsedeceğiz? Kimleri bilelim bu dönemde? Daha birçok isim var aslında ama özellikle bu bahsettiğim kişileri bilmeniz e, sizin için yeterli. Bu slaytta bahsedeceğim kişileri bilmeniz. Haydar Ergülen, Hüseyin Atlansoy, Sedat Umran, Seyhan Eröz Çelik, Lale Müldür, Ahmet Erhan, Küçük İskender gibi şairler. Bahsedeceğim kişileri bilin ee, arkadaşlar. seksen şairleri için ortak bir anlayıştan çok grupların ve kişilerin ayrı ayrı şiir anlayışlarına. Az önce söylediğim gibi yani ortak bir anlayıştan bahsetmeyeceğiz. Ee, çok çatallı yani. Kimisi dediğim gibi gelenekçi, kimisi imgeci, kimisi toplumcu gerçekçi, kimi, kimisi işte az önce söylediğim gibi ikinci yeni anlayışını sürdürüyor, kimisi Orhan Veli tarzını. Ee, ve bu dönemdeki sanatçılar çok dergi çıkartıyorlar. Ee, dergi çeşitliliğinin olduğu bir dönemden bahsediyoruz. Yazko Edebiyat, Üç Çiçek, Şiir Atı, Sonbahar gibi dergiler bu dönemde ortaya çıkıyor. İkinci yeni sonrası toplumcu şiirde olduğu gibi ideolojiyi şiirlerinde öncelikli bir öge olarak ne yapmayacaklar, görmeyecekler. Neden de hocam? İşte o seksen darbesi, on iki Eylül atmosferi, birçok sanatçının hapishaneye atılması gibi durumlar elbette ne yapacak? O dönem isimleri de biraz daha aslında ideolojik anlamda geri planda şiir yazmaya yönlendirecek. Evet, Hatice'nin fark ettiği, evet, kolyemi hiç çıkartmıyorum. Seviyorum çünkü ya. Yani hoşuma gidiyor. Yani bir anlamı yok, özel bir anlamı da yok. Sevdiğim için çıkartmıyorum. Teşekkürler Hatice fark ettiğin için. Ay keşke herkes e, bendeki bazı şeyleri senin kadar fark edebilse. Keşke herkes beni senin gibi görebilse Hatice. Beni bazen çok duygulandırıyorsun. <laughs> Ay hadi bakalım. Düz yazıya yaklaşan bir üslupla anlatmaya imkan veren temaları da şiirlerinde işlediler. İkinci yeninin aslında tam aksine bir şeyden bahsediyoruz burada. İkinci yenicileri hatırlıyorsanız e, böyle hikayeden, e, bir şiiri hikayeleştirmeye çalışmaktan e, uzak duran e, isimlerdi. Şiiri şiir gibi algılayacaksınız arkadaşım. Şiir için şiir demişlerdi. E, o yüzden de işte imgeli an-, anlatım, söz sanatları, mecazı söyleyişler, şairane söyleyişin sonuna kadar arkasında durdular. O yüzden şiiri düz yazıya yaklaştıran tavrı pek de desteklemediler ama seksen sonrası şiirde e, daha büyük bir kısım e, anlatmaya imkan veren temaları da işlediler. İmge anlayışlarında uzak çağrışımlara önem vermeleri bakımından ikinci yeniye yakınlıkları var. E, şimdi başlayalım Haydar Ergülen'le. E, Haydar Ergülen dediğimiz isim aşk, kardeşlik, yaşantılar, çocukluk gibi konuları imgeli ve mecazlı bir söyleyişle dile getirecek. Dönemin önemli dergilerinden Üç Çiçek dergisini çıkartacak. E, Alevi Bektaşi şiir geleneğini yansıtmış. Az önce de söyledim ya, hani geleneği sürdürüyorlar bazı isimler diye. Haydar Ergülen de onlardan bir tanesi. Cemal Süreya ve Behçet Necatigil ile yakınlık kuracak Haydar Ergülen. E, gerçekçilik ve ironizmi ön plana çıkartacak şiirlerinde. Şiir ve denemelerini ki bu e, Haydar Ergülen'le ilgili çıkacak bir soruyu çözdürür sizler için. Güzel söz kardeşliği olarak ifade eder.
E, dolayısıyla bu sözü Haydar Ergülen'le ilişkilendirdiğinizde böyle onunla ilgili bir bilgi paragrafında e, size soru çözdürecek bir ifade olabilir bu arkadaşlar. Ee, ölüm, yalnızlık, yabancılaşma şiirlerinin ana unsurları, ee, eserleri, karşılığını bulamamış sorular, Sokak Prensesi, Sırat şiirleri çıkıyor arkadaşlar e, testlerde, haberiniz ola. Eskiden Terzi, Ölüm Bir Skandal, Karton Valiz, Nar, Hafız ve Semender, Keder gibi Ödünç, Kırk Şiir ve Bir, Yağmur, Cemi, Hafıza, Üzgün Kediler Gazeli. Ee, valla Haydar Ergülen seksen sonrasından çıkacaksa eğer bir soru e, Haydar Ergülen'den çıkabilir. E tabi şimdi roman da biraz hafifletilince Cumhuriyet döneminde şiir biraz daha önem kazandı bu yıl. E, o yüzden böyle yine de biraz daha bir tık daha hakim olmakta yarar var arkadaşlar bu isimlere. Gelelim Murathan Mungan'a. Ee, Murathan Mungan çok sevdiğim isimlerden bir tanesi. Ee, geçtiğimiz günlerde Exxen'de bir e, şey var, bir belgesel var. E, Arabeskin Aşk Kadınları diye. Ee, ve ben arabeski severim. Arabesk ruhunu da severim. Arabesk hikayeleri de severim. Ee, ve o yüzden de e, o arabeskin aşk kadınlarında o kadınların işte Bergen gibi vesaire hikayelerini anlatıyorlardı. Murathan Mungan da belgeseli yapan e, isimlerden biri. E, öyle güzel anlatıyor ki o arabeski, o arabesk ruhunu, o dönemin kadınlarının, e, sahne alan isimlerin neler yaşadığını o kadar iyi anlatıyor ki bir kez daha hayran kaldığım isimlerden bir tanesiydi. E, burayı iyi tanıyan isimlerden biri. E, o yüzden keyifliydi e, o belgeselde. Doğu hikayeciliği ve Batı hikayeciliğini birleştiren isimlerden bir tanesi. Ha, dedik ya hani kimisi geleneği, geleneği sürdürdü, kimisi mitolojik ögelerden yararlandı diye. Mitolojiyi kimle eşleştireceğim ben seksen sonrası şiirde? Murathan Mungan'la eşleştireceğim. Murathan Mungan mitoloji, Murathan Mungan mitoloji seksen sonrası şiirde. Anlaştık mı? Ee, Dağınık Yatak senaryosu film olarak çekilen isimlerden. Ee, yine önemli bir bilgi, Mardin eserlerinde sıkça kullandığı mekanlardan biri olacak Murathan Mungan'ın. Murathan Mungan Mardin, Murathan Mungan mito-, mistik, mitolojik. Tamam mı arkadaşlar? Bunları böyle aklınıza tutuyorsunuz. Evet. Ay teşekkür ederim. Siz de cansınız. Evet, burada beğeni sayısının yedi olmasıyla ilgili bir e, arkadaşımız dikkat çekti. Teşekkürler Kader, teşekkürler. Ara ara böyle duyuru şeyde e, hatırlatmalarda bulunun arkadaşlar.
Ee, özellikle Metal adlı kitabındaki şiirleriyle seksen kuşağının en çok okunan, tanınan isimlerinden biri Murathan Mungan. Ee, Metal'i bilin. Hedda Golder ile Hedda Golder ile bir kadın öyküsüyle Haldun Taner Öykü Ödülünü e, alacak Nedim Gürsel'le birlikte. Mezopotamya üçlemesi önemli arkadaşlar. Çünkü bunun ilki olan Mahmut ile Yezida çıkar. Murathan Mungan'la ilgili ne çıkar hocam? Bak burası çıkabilir. Önemli. Mahmut ile Yezida ile Taziye. Neden? Şimdi bu ödüllü meselelere, yani ödüllü hikayeler, romanlar, şiirler biraz daha e, yer verilen eserler oluyor. Ödüllü olanlar. Dolayısıyla da Murathan Mungan'la ilgili bu Mezopotamya üçlemesini, Mahmut'la Yezida ve Taziye'yi özellikle bu oyunları bilin. Neden? Çünkü ödüllü. Şiir olarak da neyi bileceğiz? Metali bileceğiz. Ya bak M, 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 M. Hep farkında mısınız? Murathan Mungan mitolojik, Murathan Mungan Mardin, Murathan Mungan metal, Murathan Mungan Mezopotamya üçlüsü, Murathan Mungan Mahmut ile Yezida. Bir taziyede bozulmuş. Ama hep M ile başlıyor farkındaysanız. Murathan Mungan ve M'ler. Tamam mı? Aklımızda ee, böyle kalsın. Ee, Osmanlı'ya dair hikayat, kum saati, yaz sinemaları, eski kırk beşlikler, e, mırıldandıklarını, yaz geçer, oda poster ve şeylerin kaderi, Omayra, Omayra çıkabilir, metal arkadaşlar, e, oyunlar, intiharlar, şarkılar, mürekkep balığı, başkalarının gecesi vesaire. Omayra'yı, metali testlerde görürsünüz. Eski kırk beşlikler, mırıldandıklarım, tamam mı? Öyküleri Son İstanbul, Cenk Hikayeleri, Kırk Oda, Lal Masallar, Kaf Dağı'nın Önü, Yüksek Topuklar isimli bir romanı var. E, oyunlarından az önce söylediğim gibi o Mezopotamya üçlüsü, e, Taziye, e, yine ödüllü olan Mahmut ile Yezida, bunları bileceksiniz arkadaşlar ödüllü olması açısından. Geyikler Lanetler, Bir Garip Orhan Veli, radyo oyunları da var, Dört Kişilik Bahçe, Ölüm Burnu gibi. Şimdi ben size bir soru sormak istiyorum. Başka hangi şair size e, radyo oyunlarını hatırlatıyor? Yazdığı radyo oyunlarıyla beraber bir cümle kuracağım, oradan çıkartacaksınız. O yüzden o kelimeyi söylemek istemiyorum ama yazdığı radyo oyunlarıyla ön plana çıkan bir isim daha vardı şairler arasında. Bütün eserlerini, hayır Zehracığım, hayır, o mümkün değil zaten. Yani bütün şairlerin bütün eserlerini değil. İşte diyorum ya, sorularda bu çıkar, bu çıkar, bak bunlar ödüllü, bunlara dikkat edin diye. Onları bilmenizde yarar var. Onun dışında bütün eserlerini zaten yani zor. Ki sınav da sizden bunu beklemiyor arkadaşlar yani. Hani o yüzden de çok şey yapmayın. Ee, altını hocalarınızın benim e, altını çizdiğimiz yerlere dikkat edin. Onun dışında her şeyi ezberlemenize elbette gerek yok. Kim baş, kim size radyo oyunlarını hatırlatıyor gençler? Söyleyin bakalım.
Hadi siz söylerken ben de devam ediyorum Sedat Umran'la. Ee, Sedat Umran'la alakalı seksen sonrası şiir için önemli isimlerden bir tanesi soru çözdürecek bir bilgi, eşyanın iç dünyasını yansıtıyor olması. Ee, cansız nesnelerin bilinmeyen dünyalarını anlatacak, bilinçaltına attığı acıları anlatacak ve bunları eşyanın kimliğinde e, açığa vuracak isimlerden biri. E, seksen sonrası şiirde aslında ortak olarak, e, nispeten ortak olarak söyleyebileceğimiz bir e, mesele ideolojik düşünceyi barındırmıyor olması. E, ve son derece önemsiz konuları e, böyle kayda değer görmeyeceğimiz, belki üzerine kalem oynatmayacağımızı düşündüğümüz konuları ele alabilen e, isimlerden bir tanesi. E, kimsenin aklına yazmayı getirmediği nesneleri şiirlerinin konusu yapabilen bir isim Sedat Umran. E, dolayısıyla da bu konuda e, yine bu bilgide işte önemsiz konuları işliyor olması, nesneleri merkeze alıyor olması, kimsenin aklına getirmediği nesnelerle ilgili şiir yazıyor olması, e, hani umran, ummadığımız noktadan, ummadığımız eserleri yazıyor olması, nesneleri kaleme alıyor olması e, önemli yönlerinden bir tanesi olacak. Alman şiirine özenen isimlerden bir tanesi çünkü Alman dili ve edebiyatı mezunu. E, o yüzden de biraz şiirlerinde Alman edebiyatına e, olan ilgisinin yansımasını görüyoruz arkadaşlar. Sizler Behçet Necatigil dediniz. Bravo, bravo, bravo. Tiyatro oyunları e, ile ünlü isimlerden bir tanesi. Evler şairi demiştik ve o radyo oyunları ile bunların aracılığıyla o evlere girebilmenin bir yolunu bulmuştu. En çok yazdığı, içini merak ettiği, o evlerin duygusunu anlatmaya çalışan isimlerden bir tanesiydi. E, dolayısıyla da Behçet Necatigil dedik. Şiirlerinde kafiye ve mısra gibi ahenk ve ritim ögelerine pek başvurmayacak, sembollere yer verecek. Bu dönem isimlerinden e, bazıları küçük harfleri kullanmayı reddedecek, noktalama işaretlerini kullanmayacaklar. Öyle de bir dönem. E, şiir, meşaleler, leke, gittin taş atarak denizlerime. Mesela Sedat Umran'la alakalı hocam hangisi aklımızda kalsın, neyi bilelim? Gittin taş atarak denizlerimeyi bilin. Bilin, bilin. Hatta dur bakayım ya. Biraz Sedat Umran dili de e, olsun. Gittin, dağ gibi büyüdü yalnızlık. Issızlığın iki ucunda şimdi sen varsın. Tam ortasında yokluğun, yokluğun, yokluğun. O konuşsa konuşur, sussa susarsın. Gittin taş atarak denizlerime. Halka halka genişleyen anıların kaldı. Girdin çıkmamak üzere dehlizlerime. Birden yaşamanın hızı azaldı. Gittin, boşandı içimde sevincin yayı. Kim öğretecek bana ah sensiz yaşamayı demiş. Ee, Murathan Mungan Gittin şiirinde. Ben bu Gittin şiirini çok seviyorum.
O yüzden de şöyle bir okumak istedim sizlere. Kara Işıldak'ta bir diğer ama özellikle bu okuduğum şiiri Sedat Umran'la ilgili aklınızda kalsın gençler. Gelelim Küçük İskender'e, değişik isimlerden biri. E, tıbbı son sınıfta şey yapan, bırakan. Son sınıfta tıp fakültesini bırakacak. Daha sonra sosyoloji okuyacak üç yıl sonra onu da bırakacak falan. E, dönemin en orijinal, en özgün isimlerinden aslında Küçük İskender. Asıl adıysa Derman İskender Över'dir. E, alışılagelmişin bazen tam karşısında yer alan, polemikçi, baş kaldırıcı bir isim ve çok gözü pek isimlerden biri. Dilinde çok cesur, iddialı isimlerden biri. Oldukça da özgün. E, karışık ve bazen fazlaca uzun diyebileceğimiz e, şiirleri var. Geleneksel yöntemler kullanan isimlerden biri. Divan tarzı şiirleri ve gazelleriyle de dikkat çekecek. Az önce söyledim ya, kimisi mitolojik yazdı. Murathan Mungan mitoloji demiştik. E, kimisi e, yine de küçük bir kısımda olsa toplumcu gerçekçiliği sürdürmeye çalıştı. E, kimisi geleneksel şiiri sürdürdü. Kimisi çok imgeli şiire yer verdi. Kimisi Orhan Veli tarzını sürdürdü diye. E, o geleneği sürdürmeye çalışan, özellikle divan tarzı şiir ve gazellerle dikkat çeken isimlerden biri olacak Küçük İskender. Gözlerim sığmıyor yüzüme, yirmi April, Periler ölürken özür diler, Suzi Dilara, Güzel Annemin Hayal Gücü, Ciddiye alın, alındığım kara parçaları, Papağana silah çekme, Alp krizi, Gözyaşların nal sesleri, Bir çift siyah deri eldiven, İpucu bırakma sanatı, Bahname, Klarnet, Kahramanlar Ölü Doğar, e, ünlülerden bir tanesi, Çürük Et Deposu, Eski Kral Deposu, Siyah Beyaz Deniz Atları, Barudi, Dicle ile Fırat, Bir Daha Bana Benzeme Angel, Sarı Şey diye devam ediyor. E, tabii ki hepsini bilmenize gerek yok. Ya genellikle Cumhuriyet'ten çıkıyordu e, Ümmü Hancım ağırlıklı olarak. E, Cumhuriyet döneminde romanda bir takım azalmalar var. Belki biraz daha şiire yoğunluk olur bu sınavda, e, bu sınav özelinde. Ama bunu şey yapmaya çalışıyorlar. Yani belli bir noktada eşit dağıtmaya çalışıyorlar. Yani şuradan Milli Edebiyat'tan da yeri geliyor, soru geliyor. Tanzimat'tan da geliyor. E, Servet Fünun'dan da, Cumhuriyet'ten de, e, halk şiirinden de, divan şiirinden de geliyor. Yani bunu e, orantılı olarak dağıtmaya çalışıyorlar. Yoğunluklu olarak e, Cumhuriyet'ten geliyor. Hatta zorluk seviyesi olarak da Cumhuriyet'ten böyle bir tık daha zor gelebiliyor. Roman özetleri buradan çok gele, gelebiliyor. E, o yüzden bunun çok net böyle e, kesin kes bir cevabı açıkçası yok. E, önümüzdeki dönemlerde, günlerde soru çözeceğiz. E, çıkmış, nereden çıkmış, nereden gelmiş? E, ben bunun bir dökümünü çıkartacağım size. Üzerine konuşacağız arkadaşlar, merak etmeyin.
Bu isimleri çok aramış mı? Özgün dedik. Ee, değişik dedik Hatice. Ee, Dedem beni korkuttu hikayeleri. <laughs> Küçük İskender. Ee, serbest metinlerinde. İkizler Burcu hikayeleri. Okumadım bunu, kaçırdım, okuyacağım bir İkizler Burcu olarak. altı yüz altmış altı, Galileo'nun Pergeli, The Kırmızı Başlıklı İstasyon Şefi, e, Pop Art, Balık Burcu hikayeleri, Made in Hell, e, Insecticide, Necronomicon, Ölüm Kitabı. Ya bunların her biri size e, Küçük İskender'i hatırlatır. Hakikaten gördüğünüz zaman bu ha, Küçük İskender dersiniz, ezberlemesi en zor olmayacak eser isimleri aslında bence. E, Fluus, Cehenneme Gitme Yöntemleri, Zatül Cemp romanları. E, derlemeleri var. Kanlı Lağım Farelerinden Küçük İskender'e, Aşk Şiirleri Kolonisi, Şiirli Değnek, Eflatun Sufleler, Rimbaud'a Yakın Akıl Notları, İnceleme ve Eleştirileri, Can Güncemse e, Günce türündeki eseri olacak Küçük İskender'in arkadaşlar. Gelelim Sunay Akın'a. Ee, yeni garipçi şiir anlayışını benimser. Yani Orhan Veli tarzında şiir yazan isimlerden biri Sunay Akın. Ee, anlık ilhamlara dayanan ve genellikle kısa olan şiirleriyle Orhan Veli'nin şiirindeki bazı özellikleri günümüze sürdürür. Az önce söyledik ki Orhan Veli tarzını sürdüren isimler diye. Sunay Akın gelecek aklınıza. Mitolojik deyince kim geliyordu? Murathan Mungan geliyordu, değil mi? Ee, bu tür şiirlerinde yumuşak lirik bir ton var. Yeni garipçilerden diyeceğiz. Cemal Süreyya'nın etkisinde sürdürdüğü şiirlerinde ise e, alaycılık ve şaşırtma göze çarpacak Sunay Akın'da. E, Makiler, Antikacılar, Kaza Süsü, altmış iki Tavşanı e, şiirleri, daha çok romanları ön planda. İstanbul'un Nazım Planı, Ay Çöreği ve Deniz Yıldızı, Kız Kulesi'ndeki Kızılderili, Önce Çocuklar ve Kadınlar, testlerde görüyorum çok. İstanbul'da Bir Zürafa, Onlar Hep Oradaydı, Kırdığımız Oyuncaklar ve Kule Cambazı. Ee, böyle oturup da harıl harıl ezberlemenizi gerektirecek bir durum söz konusu değil. Ne yapacağız hocam? Soru çözerek ee, en çok neleri görüyorsanız onları not edeceksiniz. Bak bu iş yani neyi soruyorlar? En çok hangi eserler çıkıyor? Tamam, bunları bileyim yeter. Soru çözün burada. Yani burada e, böyle harıl harıl konu çalışmak yerine direkt soruya atlayın. Soru üzerinden öğrenin. Ha, Sedat Umran'la ilgili en çok bunlar çıkıyor. Ha, Sunay Akın'la ilgili en çok bunu gördüm. Haydar Ergülen'le ilgili en çok bu çıkmış. Tamam, bunları bir kenara not edeyim. Bunlara kalsın aklımda. Bin tane şey var. Hepsini ezberleyecek miyim? Yo. Ne en çok soruluyorsa, neyin altı çiziliyorsa onları bileceksiniz. Bu da ezber yöntemiyle değil, aşinalık yöntemiyle olacak. Ne yapacaksınız? Soru çözeceksiniz. Evet, aynen öyle Hatice. Ya çok farklı bir şey gerçekten yok yani sorularda. Gerçekten yok. Edebiyat zor değil. Yani çok kalabalık görünüyor. Çok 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 şey varmış gibi görünüyor ama e, o kadar ayrıntıya girilmiyor edebiyatta. Girmiyorlar yani. O yüzden korkmayın.
Son şöyle bir tekrar edelim. Sonra da dersimizi bitirelim. Haydi bakalım. Geldik şimdi Haydar Ergülen'le başladık. Üç Çiçek dergisini çıkarttığını söylemiştik. Bu dönem dergilerin e, önemli olduğunu, bolca dergilerin, edebiyat dergilerinin çıkarıldığından bahsetmiştik. Gelenekçi isimlerden biriydi. Alevi Bektaşi geleneğini sürdürmüştü. Cemal Süreya ve Behçet Necatigil'le yakınlık kurduğundan bahsettik. Gerçekçilik ve ironizm şiirlerinde öne çıkmıştı. Güzel Söz Kardeşliği Haydar Ergülen'i getirecekti aklımıza. Ee, soru çözdürebilecek ifadelerden bir tanesiydi. Ölüm, Yalnızlık, Yabancılaşma şiirinin ana temalarından biri. Karşılığını bulamamış sorular, Sokak Prensesi, Sırat şiirleri, Eskiden Terzi, Ölüm bir Skandal. Bakın bu altın çizdiklerim böyle testlerde karşınıza çıkabilir. Karton Valiz, Nar, Hafız ve Semender, Kader gibi Ödünç, Kırk Şiir ve Bir, Yağmur Cemi, Hafıza ve Üzgün Kediler Gazeli e, Haydar Ergülen'in eserleri olacak. Murathan Mungan deyince de Doğu ve Batı'yı birbirine harmanladığından, şiirinde Mardin'in e, önemli bir yer edindiğinden, özellikle mitolojik motifleri eserlerinde kullandığından söz etmiştik. Metal adlı kitabındaki şiirleriyle seksen kuşağının önemli isimlerinden biri oldu, tanınan isimlerinden biri oldu. E, Haldun Taner Öykü Ödülünü kazandı Hedda Golder Dile Bir Kadın ile. Mezopotamya üçlemesindeki iki oyunu ödüllüydü ve bilin demiştik. Mahmut ile Yezida ile Taziye. Bunları aklınıza tutun dedik sizlere. Şiirleri Osmanlı'ya dair hikayat, Kum Saati, Yaz Sinemaları, Eski kırk beşlikler, Mırıldandıklarım, Yaz Geçer, Oda Poster ve Şeylerin Kaderi, Omayra çıkıyor sorularda dedik. Metal keza ödüllü e, şiir kitaplarından ve onu çok tanıtan e, şiirlerinden biri. Oyunlar, İntiharlar, Şarkılar, Mürekkep Balığı ve Başkalarının Gecesi, Son İstanbul, Cenk Hikayeleri, Kırk Oda, Lal Masallar, Kaftanın Ödü, Önü, Öyküleri, Yüksek Topuklar isimli bir romanı var. Dağınık Yatak isimli senaryosu filmleştirildi demiştik. Taziye oyunu ödüllü demiştik. Geyikler, Lanetler, Bir Garip Orhan Veli. Radyo oyunları var demiştik. Tıpkı Behçet Necatigil gibi onu hatırlamıştık. Dört Kişilik Bahçe ve Ölüm Burnu. Sedat Umran'a geldiğimiz zaman eşya, kimsenin aklına gelmeyen nesneleri şiirin konusu yapıyor olması, e, nesnelerin bilinmeyen dünyalarını anlatıyor olması, eşyanın iç dünyasını anlatıyor olması. Bakın bu Sedat Umran'a dair soru çözülecek bir bilgi demiştik size. Aklınızda tutun. İdeolojik bir düşünce barındırmayacak şiirlerinde.
Son derece önemsiz diyebileceğimiz konuları işleyecek. İnsanların aklına getirmediği nesneleri şiirinin konusu yapacak. Alman dili ve edebiyatı mezunu olduğu için Alman şiirinin etkisini e, göreceğiz e, Sedat Umran'ın şiirlerinde. Kafiye ve mısra gibi ahenk ve ritim ögelerine başvurmayacak, sembollerle şiir yazacak bir isim. Gittin taş atarak denizlerime az önce okumuştuk. En ünlü şiirlerinden biri olacak. Küçük İskender tıp son sınıf bitirmiş, bırakmış. Ee, döneminin en özgün isimlerinden biri. Derman İskender Över asıl adı. Divan tarzı şiir ve gazelleriyle geleneği de bu dönemde sürdürmeye çalışan isimlerden biri olacak. Polemikçi, başkaldırıcı, gözü pek isimlerden bir tanesi. Yer yer fazla uzun diyebileceğimiz, karışık diyebileceğimiz şiirlerde yazdı. Gözlerim sığmıyor yüzüme, periler ölürken özür diler, Suzi Dilara, böyle değişik isimleri vardı zaten şiirlerinin. Güzel Annemin Hayal Gücü, Ciddiye Alındığım Kara Parçaları, Kahramanlar Ölü Doğar vesaire, Çürük Et Deposu gibi e, eserleri var arkadaşlar. Dedem Beni Korkuttu hikayeleri, İkizler Burcu hikayeleri, altı yüz altmış altı vesaire diye Kırdı Kırmızı Başlıklı İstasyon Şefi gibi yine aklımızda tutmakta zorlanmayacağımız isimlerde metinleri kaleme almış isimlerden biri Küçük İskender. Sunay Akın dediğimizde de Orhan Veli tarzını sürdüren isimlerden biri olduğunu söylemiştik. Yeni garipçi şiir anlayışını benimsemişti. Ee, Sunay Akın deyince alaycılık ve şaşırtma e, Cemal Süreya tarzı şiirlerinde de göze çarpacaktı. Makiler güzeldir, Antikacılar, Kaza Süsü ve altmış iki Tavşanı şiirleri ve e, romanlarıyla da ön plana çıkan isimlerden biri olacak. Önce çocuklar ve kadınlar e, sorularda karşınıza çıkabilir. Ay Çöreği ve Deniz Yıldızı, İstanbul'un Nazım Planı, Kız Kulesi'ndeki Kızılderili gibi romanları olacak Sunay Akın'ın dedik, bir kez daha tekrar etmiş olduk Sunay Akın'ı. Evet, şiir verip kime ait olduğunu soruyorlar. Ben size boşuna derste şiir okumuyorum arkadaşlar. <laughs> Sadece nostalji olsun diye değil. Ee, boşuna dediğim gibi şiir okumuyorum. Evet, bunu yapıyorlar. Hatta benim girdiğim sene ya, e, Mehmet Akif Ersoy'un bir manzum hikayesini sormuşlardı. Ee, hiç unutmuyorum. Böyle onu vermişlerdi. Bu şiirin e, şairinin yaşadığı, eser verdiği dönemle, edebi dönemle alakalı hangisi söylenemez diye. Yani şiiri bileceksin, şairini bileceksin. O şairin yaşadığı edebi dönemi, eser verdiği dönemi bileceksin ve onun özelliklerini bileceksin. Şiir sana bütün bunları hatırlatacak. Bu gibi e, sorular sorabiliyorlar ama zor değil. Yani en bilinmeyen şey mesela Namık Kemal'in şiirini soruyorsa Hürriyet Kasidesini soruyor. Hürriyet Kasidesini oku bir zahmet. Anlatabiliyor muyum? Ya da işte Seyfi Baba'yı soruyor. Oku bir zahmet. Yani çok böyle arada kıyıda köşede kalmış şiirleri sormuyor zaten.
Anlatabiliyor muyum? O yüzden sanatçıyı çalışırken lütfen şiirini okuyun. Bunu ben derste boşuna yapmıyorum. Tamam mı? Şiir dilini anlamak için okuyun. E, tarzını anlamak için okuyun ve aklınızda kalsın. O şiir aklınızda kalsın yani. Doğru. Evet, bahsettik. Önümüzdeki ders halk şiirinden bahsedeceğiz. Sonra da birkaç hafta Cumhuriyet dönemi şiiriyle ilgili soru çözmek istiyorum. Ee, birkaç ders sadece soru çözeceğiz arkadaşlar. Öpüyorum sizi. Saat on ikide e, matematik dersiniz var. Ee, kombinasyon, permütasyon olmuştu. Binom ve olasılıkla devam edeceğiz bu hafta. Kaçırmayın arkadaşlar bu dersleri. Ee, görüşmek üzere.